Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'd. Babu salatil ideyn. Burada iki bayramı anlatacak. Bayram namazlarından bahsedecek. Tabi doğal olarak bayram günlerinde okunan iki hutbeyi de anlatmış olacak burada. Bayram namazları nedir? Vaciptir. Bayram namazları vaciptir. Kimlere vaciptir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tecibul cum'atu ala kulli muslimin buyurmuştu. İlla mra'aten ev sabiyyen ev mamluken ev marizen, yani hasta, köle, kadın, bunlara farz değildi. Onun dışındakilere cuma farzdı. Aynı şekilde bayram namazları da cuma kimlere farzsa bayram da onlara vaciptir. Cuma namazını kılmak kimlere farzsa bayram da onlara vaciptir diyoruz. وَتَجِبُ عَلَى مَنْ تَجِبُ عَلَيْهِ صَلَاةُ الْجُمُعَ. Cuma namazı kimlere vacipse bayram namazı da ona vaciptir. وَشَرَائِطُهَا كَشَرَائِطِهَا اِلَّا الْخُطْبَةَ. وَشَرَائِطُهَا nedir? Bunun şartları, yani neyin şartları? وَشَرَائِطُ صَلَاةِ الْعِيدَيْنِ كَشَرَائِطِهَا, Cuma'nın şartları gibidir. Yani ne olacak? İşte devlet başkanı kıldıracak, cemaat olacak, şehirde olacak. İşte vakti belli olacak. Yani cuma öğleden sonra, bunun vakti ne zaman? Güneş doğduktan sonra öğlenin kerahat vakti girinceye kadar devam ediyor bayramın vakti. Peki bütün şartları cumanın şartları gibidir. İllel hutbe, sadece hutbe hariç. Cuma'nın hutbesini ne zaman okuyorsunuz? Namazdan önce okuyorsunuz. Fakat bayramın hutbesini namazdan sonra okuyorsunuz. Bir de hutbesi nedir? Sünnettir. Bayramın hutbesi sünnettir kardeşim. وَيُسْتَحَبُّ يَوْمَ الْفِطْرِ لِلْاِنْسَانِ اَنْ يَغْتَسِلَ وَيَسْتَاكَ وَيَلْبَسَ أَحْسَنَ ثِيَابِهِ وَيَتَطَيَّبَ وَيَأْكُلَ شَيْئًا حُلْوًا تَمْرًا اَوْ زَبِيبًا اَوْ نَحْوَهُ. Efendim müstahap olur yevmel fıtri, yustahabbu yevmel fıtri, fıtır günü yani fıtır bayramında lil insan, insan için en yagtesile, gusül abdesti almak. Cuma günü nasıl müstahap, bayram günde gusül abdesti namaza gelirken almak müstahap. Ve yestak. Yestak nedir? Misvak kullanmak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyorlardı? Levla en eşukka ala ummeti le emartuhum bis-sivak inde kulli salatin, inde kulli vaktin, inde kulli vudu'in rivayetleri vardı.
Peki zaten misvak kullanmak sünnetti bütün namazlarda. Ve estake ve yelbese ahsene thiyabi. En güzel elbisesini giyerdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin fenek diye bir cübbesi vardı. Cübbetü fenekin, yani böyle fenek demek kılları yumuşak, ince, öyle bir cübbesi var. Bayram günü sallallahu aleyhi ve sellem onu giyerdi. O elbiseleri giyerek bir anlamda o cumaya da veya bayrama da alaka ilgi göstermiş oluyorsunuz. Ve yetetayyebe, efendim neden yetetayyebe? Hep atfediyoruz. Neye? En yagtesile, en nasibe, burada da nasba devam ediyor. Ve yetetayyebe, koku sürülür. Yani derse gelirken, namaza giderken hep böyle kokunuz olsun. Güzel kokular var. Tabii o kokular bizim Mehmet kardeşimiz onları iyi bilirdi, böyle güzel kokular. Onun kokusu hoş kokular alırdı tabii. İsmini bilmiyorum ama o kokular benim kullandıklarım. Derse gelirken hani o sünnettir diye sürmek lazım. Ve de rahatlık veriyor. Güzel bir kokunuz varsa, iyi böyle has koku yani. Elinize sürün, koklayın, rahatlık veriyor zihninize. Yani zihin böyle sigarayla rahatlar ama tabii sigara haram. <laughs> Nargile haram tabii, yani nargile çok zihninizi aktif hale getirir ama haram tabii, kullanmayacağız. Sigara o da haram. Peki ne yapacaksınız? Bu koku, çay, kahve bunlar hem rahatlatır hem uykuyu giderir. Peki وَيَتَطَيَّبَ وَيَأْكُلَ شَيْئًا حُلْوًا, bayram namazına gelirken tatlı bir şey yiyorsunuz. Ağzını tatlandırıyorsunuz. Temran hurma olur ama Efendimiz'e bu hurmayı teker teker yerdi. Ev zebiben ev nahvehu, ya da hurma yoksa tatlı olarak kuru üzüm alır. Ev nahvehu, ya da başka tatlı şeyler ağzına koyar. O şekilde gelir. Ve yuhrice sadakatel fıtri, bayrama gelmeden fıtır sadakasını vermiş olur. Neden fıtır sadakasını veriyorsunuz? Yani fakir sizinle beraber, o da bayram yapacak, o da gelecek ama yani şimdi ben buradan çıktığımda millet çocuğuna para verecek, harçlık verecek ama bizim çocuklara ne vereceğim ki diye bir endişesi olmasın. Dolayısıyla bayram namazından önce çıkarken fıtır sadakaları kimlere vereceksen ver kardeşim. Vermediyse sonra verebilir mi? Verebilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor?
Agnuhum anil mes'aleti fi hadel yevmi, fukarayı bugün istemekten mustani kılın. Yani onlar namaza geldikleri zaman evdeki o sıkıntıları, maddi sorunları düşünmesinler. Yani o mahalle fukarası zenginiyle beraber bayram yapsın. Onların da ceplerinde harçlıklar olursa onlar da bayram günü artık en azından bugün ne yaparız diye nafakayı nasıl temin ederiz, öyle bir dertleri olmasın. ثُمَّ يَتَوَجَّهَ اِلَى الْمُصَلَّى. Sonra musallaya yönelir, camiye yönelir. Efendim musalla nerede kılacaksa, ya musalla açık alan veya işte açık alan yoksa camiye gider. Peki yolda tekbir getirir mi? Ramazan bayramında sesli tekbir getirmez. Ramazan bayramında sesli tekbir yok ama Kurban bayramında çıktınız, camiye gidiyorsunuz. Çocuklar var yanınızda, sesli tekbir getiriyorsunuz. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Yaya gitmek müstehap. Ve la yukebbiru cehren inde Ebi Hanifete. Yani Ebu Hanife'ye göre cehri tekbir yok ama İmameyn ne diyorlar? İmameyn Kurban Bayramı'na kıyas ediyor. Diyor ki kurbanda nasıl namaza giderken sokakta sesli tekbir getiriyorsak Ramazan Bayramı'nda da getirilir. Çok etkisi var. Çocukları alın, İmameyn'in görüşüyle de amel edin. Böyle alıyorsunuz, sabah kaldırıyorsunuz onları, böyle Fetih Marşı söylüyorsun, bu tür şeyler. Marşsız mücahit yetişmez kardeşim. Böyle davulla zurnayla değil tabi. Onları böyle onlar olmadan söyleyeceksin. Bizim İFAM'ın zili nedir? Buraya koyamadılar onu. Mehter caiz. Ondakiler Allah'ın izniyle onun fetvası verilmiş. Onda manevi bir etki de var. Onu dinlediğiniz zaman böyle sizin bir küffara karşı hareketlenme olur kalbinizde. Evet, diyor ya İmam Şamil Rus generale, eğer diyor domuz eti yemek dinimde helal olsaydı seni yerdim diyor şimdi burada çiğ çiğ. Yani öyle bir cihad ruhu verir mehterde, o var Allah'ın izniyle. Peki efendim musallaya gider. Şimdi bunun vakti ne zaman? Bayramın vakti. Vaktu salati min irtifai şemsi ila zevaliha. Güneşin işte bir mızrak boyu yükselmesinden zevaline kadar devam ediyor. Yani kerahat vaktinden öncesine kadar bayram namazını kılabiliyorsunuz.
Peki nasıl kılıyoruz? İki rekat kılıyoruz. Allahu Ekber dedikten sonra Subhaneke'yi okuyoruz. Elimizi kaldırıp tekbir alıyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Her tekbir arasında üç tesbih miktarı bekliyoruz. Veya bir tesbih de olabilir. Üç tesbih daha evla olur. O kadar bekliyoruz. Allahu Ekber, elleri salıyoruz. Üçüncü tekbirde bağlıyoruz. Normal Fatiha, Zamm-ı Sure, rükû, secde kalkıyoruz. Fatiha, Zamm-ı Sure, yine üç tekbir alıyoruz. Bu tekbirler ne? Vacip değil mi? Bu tekbirlerin hükmü vacip. Dördüncü tekbirle rükûya gidiyoruz ama elleri kaldırıyoruz. Cenazedeki gibi değil. وَيُصَلِّ الْاِمَامُ بِالنَّاسِ رَكْعَتَيْنِ. İki rekat insanlara kıldırır. يُكَبِّرُ تَكْبِيرَةَ الْاِحْرَامِ وَثَلَاثًا بَعْدَهَا. İhram yani iftitah tekbirini alır. Tahrimeyi alır başta Allahu Ekber der. Ve sonra yukebbiru tekbiretel ihrami ve selâsen ba'daha ba'de tekbiratil ihrami. Yani bu iftitah tekbirinden sonra da selasen üç tekbir alıyor. Üç tekbir Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diyoruz efendim. Thumma yakra'ul Fatihate ve sureten, ardından üç tekbiri aldık. Ellerimiz bağlı. Fatiha, sure okuyoruz. Thumma yukabbiru ve yerka'u. Tekbir alıyor, rükûya gidiyor. Ve yebde'u fi's-saniyeti bil kıra'a. Secdeyi vesaireyi yapıyor, kalkıyor. İkinci rekata neyle başlıyor? Ve yebde'u fi's-saniye fi'r-rek'ati saniye. İkinci rekata bil kıraati, kıraatle başlıyor. Thumma yukebbiru selase. Fatiha sure okuyor. Ardından yukebbiru selasen, üç tekbir alıyor. Ve uhra lirrükû'i. Yani diğer tekbir ise son tekbir. Son tekbir nedir? Efendim o da rükû içindir. Diğer tekbiri rükû için alır ve rükûya gider diyoruz. Her tekbir arasında üç tesbih miktarı bekliyor. Bu da müstahaptı dedik. Peki وَيَرْفَعُ يَدَيْهِ فِي الزَّوَائِدِ. Zevaid tekbirleri diyoruz bunlara. Zevaid tekbirlerinde işte elleri kaldırıyor. Yani bu aldığımız namaz içindeki tekbirlerde. وَيَخْطُبُ بَعْدَ الصَّلَاةِ خُطْبَتَيْنِ يُعَلِّمُ النَّاسَ ف۪يهِمَا صَدَقَةَ الْفِطْرِ وَأَحْكَامَهَا.
Efendim eğer Ramazan bayramında hutbe okuyorsanız hutbeyi okuyorsunuz. Yine iki hutbe var. Hutbeteyni. Peki ne anlatıyorsunuz? Yuallimun nase fihima fi ey şeyin fil hutbeteyni. İki hutbede insanlara öğretiyor. Sadakatel fıtri, fıtır sadakasını, o ahkâmeha, onun ahkamını. Efendimiz böyle yaptılar. Neden? Çünkü hutbede gündemi konuşacaksınız. Gündem neyse onu anlatacaksınız. Peki fein şuhide bi ru'yetil hilali ba'de zevali sallevha minel gad ve la yusalluha ba'de zalik. Efendim eğer hilal ba'de zevali, zevalden sonra görünürse, yani zeval ne zamandı? Öğleden sonra görülürse sallevha minel gadi, ikinci gün ne yapar? Cuma'yı, bayramı bir daha kılar. Sallevha minel gadi ve la yusalluha ba'de zalik. Bayram namazını ikinci gün kılabilir ama üçüncü gün kılamaz. Hangisini? Ramazan bayramı namazını. Eğer hilal öğleden sonra görülürse sonraki gün Ramazan bayram namazını kılabilir ama bir daha sonra üçüncü gün kılamaz. Fakat kurbanı kılabilir mi? Kılabilir, değil mi? Kurbanı ikide de kılabilir, üçüncü gün de kılabilir.